Zenciler insan gibi muamele görmek istiyorlar. Cümle bu. Çok basit. Kendini üstün görenin anlayamadığı çok basit bir durum bu. Yahu sen nasıl kendine bir şeylere hak görüyorsan aynı hakkı ben de istiyorum. Bu kadar basit. Ayrıca bu cümledeki zencileri çıkart, yerine Alevileri koy, kadınları koy, Kürtleri koy, gayleri, dindarları, Ermenileri, çocukları, ateistleri, gayrimüslimleri, Suriyelileri, doktorları, öğretmenleri, göçmenleri, Türkleri. İnsanlar insan gibi muamele görmek istiyorlar. Bu kadar basit. Hangi ülkede olduğunun önemi yok. Avrupalıların da anlamadığı bu. Amerikalıların da, İranlıların da, Çinlilerin de. Yahu bu dünyaya birileri keyif çatsın diye, birileri eziyet çeksin diye mi geldik? Kendimizi kandırma yeteneğimize laf yok. O konuda muhteşemiz. Kendimize bir yalan dünya yaratıp orada yaşamaya bayılıyoruz. Ama bu işte bir yanlışlık var.